Ruha, ruhlarla alakalı. Efendim ruhun ne olduğu hakkında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordular. Ayet-i kerime geldi. Nazil oldu. Estağfirullah. Kulur ruhu diye başlıyor. Sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin indinde bir ilimdir. Size ondan çok az şey verildi. Mahiyeti bilinmiyor. İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruh Hazretleri de her ne kadar ruhun mahiyeti bilinmiyorsa da hassaları var, özellikleri var. O özelliklerin anlatılması men, olma, men olmadı. Aslını, hususiyeti nedir, ne değildir. Onun hakkında bilgi verilmediği için onu bilmiyoruz. Ama özellikleri bildirilmiş. Onları aynı şekilde anlatıyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala anh Hazretlerine de aynı şekilde soruluyor. İmam-ı Rabbani Hazretlerine de soruluyor. Mesela ee, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinden menkul, onu başka bir misal olarak da anlatılıyor. Bununla da alakalı olarak anlatılıyor. E, sormuşlar. Demişler ki ruh vücudun neresinde? Süt istemiş mübarek, getiriyor. Bu sütün içerisinde yağ var mı öyle? Sorana. Var efendim diyor. Neresinde diyor. Neresinde? Kaplamış vaziyette. Kaplamış vaziyette. Ee, şimdi dinleyicimiz yani o alt ve üst onu çok iyi okumak lazım. Hülasasını okumak lazım. Orada mesela e, ruh hakkında bazılarının görüşler var. Onlar da alınıyor. Onlar da alınıyor. Bu şey değil, e, söyle değil. Bu e, bildiğimiz beden gibi değil. Beden gibi değil. Bedene benzemez. Nefs gibi de değil. Ona da benzemez. Çünkü mahiyeti bildirilmemiştir, özelliği bilinmemiştir. Ama e, tepeden tırnağa vücudun tamamını kaplamış vaziyettedir. Evet, oradaki ifade yanlış değil. Vücudu idare eden, hatta motoru. Mesela Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh, yani bir makine var, onun bir elektrik motoru var. Ruh o motor gibidir. Motor stop etti miydi o makine bir işe yaramaz. Kaldır at. E, öyle bir misal vermişler. Yani anlatabilmek için. Daha, daha doğrusu zihnimizde canlandırabilmek için. Mesela İmam-ı Gazali rahmetullahi teala aleyh buyuruyor ki Kıyamet ve Ahiret kitabında Dürül e, e, şeyde e, Kıyamet Ahiret diye tercüme edilmiş efendim o kitabı İmam-ı Gazali Hazretleri'nin e, ve o kitabında anlatırken buyuruyor, buyuruyorlar ki ölürken bir melek gelir, ayak ucundan başlar ruhunu yukarı doğru çekmeye. Çektikçe orası soğur. Rahmetli babaannem derdi.
Ee, mesela yüzüne bakar anlardı. Sekerat-ı mevt halinde olan belli oluyor hakikaten. Zaman şey yapınca. Ayağı soğumaya başlayınca yol gidiyor derler. Ruh çekiliyor. Ayağından başlar. Anlatırdı bize. Ayağından başlar oğlum derdi çekmeye falan. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyorlar ki ayak parmak uçlarından ve el parmak uçlarından başlarlar. Yukarıya doğru çekerler. Can hulkuma geldiği zaman, yani ruh ta buraya geldiği zaman, işte orada tövbe aynı şekilde e, ehl-i sünnet itikadındaysa hala tövbesi kabul olabiliyor. Çünkü cennet cehennem gözüküyor. E bazen mesela bitkisel hayata girdi deniyor. Bitkisel hayata girdi. Mesela beyin ve bu baştaki çekiyorlar. Ruhun oradaki şeyini o çekiliyor. Nasıl bir çekilmeyse çekiliyor. Peki ayaklarında da ellerinde de hareket kalmadı. Bitkisel hayata girdi diyorlar. Ama kalp çalışmaya devam ediyor. Kalpte toplanır buyuruyor ruh. Kalpte toplanır. Yani vücudun dışında değil, içinde. Tamamını kaplamış vaziyette. Ama yapışmış mı? Değil. Yani çivilenmiş mi? Değil. Girer çıkarken görüyor muyuz? Değil. Rüyada da çıkıp gidiyor. O derin aynı şekilde uykuda o anda da çıkıp gidiyor. Dolayısıyla ruhun mahiyeti hakkında, ruhun mahiyeti hakkında düşünmemiz, bunu anlamamız için aynı şekilde şey yapılmamış. E, izahatta da verilmemiş ve o yolu kapatmışlar. Ruhun hassalarını, özelliklerini, anlama kuvvetini, idrak kuvvetini onlara aynı şekilde anlatmışlar. Bir tek İmam-ı Gazali Hazretleri e, işte yine o Kıyamet Ahiret kitabında anlatırken buyuruyor ki e, müminin ruhu melekler tarafından alındığı zaman arı büyüklüğünde insan şeklinde buyuruyor. Kafirin ruhu çekirge büyüklüğünde. Çekirge büyüklüğünde. İfadesi kullanmış. Yani bu da bize ha bu kadarcık mıymış falan değil. Öyle değil o. Yani sadece İmam-ı Gazali rahmetullahi teala aleyhi hazretleri belki gördü. Ona gösterildi. O gördüğünü aynı şekilde yazdı. E, dolayısıyla ruhun mahiyeti hakkında, özellikleri hakkında ha bir de ruhani olanlar diye ifade kullandı dinleyicimiz. Efendim melekler var. Melekler çeşitli şekillere girebilirler. Yani Allah Teala dilerse hayvan şeklinde de girebilirler. E, mesela e, Peygamber Efendimiz zamanında aleyhissalatü vesselam olmuştur. Ebu Cehil geliyor falan, iki tane diyor arslan vardı. Melekler hemen o anda arslan hem de iri yarı kükremiş şekilde bürünü veriyorlar. Karşıdaki arslan görüyor onu. Büyüklerden de oluyor. Onların da aynı şekilde e, Allah Teala gönderiyor onları korumak için. O şekilde melekler o şekilde girebiliyor. E, o özellikleri var. Çeşitli şekiller alabilir. Güzel şekiller ifade ediyor. E, şey değil de güzel şekillere girebiliyor. E peki cinler var. E cinler de ateşten yaratılmış. Ateşin ate- alev kısmından, kor kısmından yaratanlar, yaratılanlar işte cin, şeytan diye ayrılıyor onlar da. Onlardan da mesela e, melekler insan suretinde görünebildiği gibi, çünkü Dıhye-i Kelbi radıyallahu anh hazretleri'nin şeklinde Cebrail aleyhisselam geliyordu. E, görünüyordu. E, cinlerde de bu e, izin verilmiş. İzin verilenler yani insan suretinde görünebiliyor mu? Görünebiliyor.
Mesela cinle e, insanın evlenmesi konusunda Hanefi mezhebinde caiz değil, Şafii mezhebinde caizdir. E, mesela bu izahatlar da aynı şekilde e, kitaplara girmiş. Kitaplara girmiş ve yazılmış. E, onların da mümini ve Müslümanı var. Ama mahiyetleri, özellikleri, hatta kitapta tam İlmihal Saadet-i Ebediye kitabında o cin bahsi anlatırken cinni kendi şekliyle yani görmek çok korkunçtur, dayanılamaz buyuruyor ve gördüm diyen de yalan söyler. Çünkü izin verilmemiş. O zaman kendilerini o şekilde göstermiş olsalar bizi şehirlerden sürerler atarlar Mustafa abi.
Evet. Öyle bir güçler olsa değil mi?
Hakikaten. Tabii sürerler atarlar. Yani görülseler, ooo dersin falan kaçarsın. E ve bir de insanların on katı sayıları da fazla ya. E, dolayısıyla hani yaşayacak yer bulamazsın insan olarak. Ama Allah-u Teala e, cinlerin de, insanların da, meleklerin de yaşayabilmesi için bütün şartları uygun bir şekilde yaratmıştır. Dolayısıyla bizim bilmemiz e, ruhla e, şeyde ruhun mahiyeti hakkında bir bilgi verilmemiştir. Melekler nurdan yaratılmıştır. E, cin ateşten yaratılmıştır. İnsan toprak ağırlıklı yaratılmış. Toprak, su, hava, ateş maddesi insanın bedeninde mevcuttur. E, ruhu mesela kendinden parça şeklinde ifade de vardır. Ama nedir, nasıldır, nasıl bir şeydir onu biz bilmiyoruz.
Bir, bir, bir de İmam Rabbani Hazretleri mesela işte ruhu çok latif bir şey olarak anlatıyor.
Mahiyetini bilmiyoruz.
Bir de e, bedeni de e, çok hani çirkin bir şey. Bu latif olan şey bedene Allah-u Teala aşık etti. <laughs> Yani karanlık bir şey.
Karanlık diyor hem de. Zindan yani.
Evet, onun için yani onun için evet bir de nefis var.
Zindana aşık etti. Bir de nefs var.
Ee, belki de hani insanın oto çöpe <laughs> meyletmesi de hep <laughs> bu özelliğinden geliyordur.
Doğrudur.
<laughs> Ota da konuyor, çöpe de konuyor.
Şeyde e, e, mesela İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu ve İmam-ı Gazali Hazretleri de anlatıyorlar. Bütün İslam alimleri anlatmışlar. E, geliyor bu bedene girince işte o aşk sebebiyle girip yerleşince bir müddet sonra geldiği yeri unutuyormuş. Peygamberlerin gönderilmesi ve evliya-i kiramın, İslam alimlerinin gönderilmesinin sebebi işte hemşerim senin yerin burası değil ya. Sen çok mübarek bir yerden geldin.
Kendine gel. Buraya ait değilsin.
Ha, ota çöpe konup durma. Gel bu tarafa. Burası kalıcı yer değil. Senin mekanın da değil bu dünya. Gel bu tarafa. Bu işte et ve kemikten meydana gelen, nefs de aynı şekilde var. Bu senin geçici evin. Burada bir müddet kalacaksın ve gideceğim buradan. Bunu anlatıyorlar. Din büyükleri hep bunu anlatmışlar. Biz de bunu anlamakta zorlanıyoruz, anlayamıyoruz falan. Ya nereye gideceğiz, nasıl gideceğiz falan deyip duruyoruz, tamam mı? Halbuki bütün aynı şekilde kitaplarda bu anlatılıyor. Burası kalıcı değil, fanidir, geçicidir. Çünkü öyle olmuş olsaydı mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalıcı olurdu. Mesela peygamberlerden Süleyman Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam saltanat vermişti Cenab-ı Hak ona. Hatta bir gün saraydakilerin hepsine izin veriyor. Bugün diyor kimseyi almayın diyor. Başımı dinleyeceğim. Oturmuş tek başına salonda. Bakmış gayet böyle şık, genç, yakışıklı, üstü başı tertemiz. Birisi süzülüp geliyor içeriye salona. Allah Allah diyor. Ya diyor kapıcıyı tembih ettik ama diyor. Kapıdakileri diyor, askerleri de tembih ettik ama diyor bu nasıl girmiş buraya? Gelen selam veriyor ve aleyküm selam da diyor. Sen nasıl girdin buraya diyor. Ben diyor kimseyi almayın diyor, sıkı sıkı tembih ettim. Emrim vardı benim diyor. Gelen diyor ki biz bir yere girmek için kimseden izin almayız. Hmm, gelen öyle Melek anlaşıldı. Kimseden izin almadığına göre. Diyor ki vazifen ne? <laughs> Ölüm meleğiyim diyor. Ziyarete mi geldi? Yok diyor. Emaneti almaya geldim. Ya diyor bugün bir dinlenecektim ben.
Bir istirahat edecektik.
İstirahat edecektim. İstirahat edecektim. E sen diyor emaneti almaya geldin o zaman. Diyor ki Allah Teala Nebisi bilmez misin ki? La rahate fid dünya. Dünyada rahatlık yoktur. Ruhun yani bedenin tamamını kaplamış bir vaziyette o şey varlıklar da yani melekler de çeşitli şekillere girebilir. E peki efendim onları o şekliyle de görmek mümkün mü? Peygamber Efendimiz görüyordu. O sana yüksek derecedekiler görüyordu. Yani <clears throat> Cenab-ı Hak her şeyi sebeple yaratmıştır. O sebebe yapışan yükselir. Onları da o şekliyle görebilir mi? Görebilir tabii ki. Mahsur yok.
Bir, bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Emri marufla nasihat arasında bir fark var mı diyor.
Yok. Nasihat genel ismidir. Emir maruf. E, nasihattan murat hani dünyalık da şey yapabilirsin. Ona da nasihat deyi veriyorlar. Ama din kitaplarındaki nasihat e, yani Allah-u Teala'nın dinini anlatmaktır. Emr-i maruftur. Yani e, bu haramdır, bu helaldir. Böyle nasihat. Bir de e, bazıları işte oturuyor falan. Oğlum diyor bak diyor ben sana diyor insanlar nasıl katlanacak diyor bu nasihatımı unutma bak. <laughs> O da nasihat diyor. O da nasihat. O da o manada kullanıyorlar ama din kitaplarındaki e, kullanılan nasihatla emir marufun arasında herhangi bir mahsus, e, şey söz konusu değil.
Fark, fark yok.
Fark yok. E, mesela kitap vermek, on sana diyelim ki böyle bir yayında insanlara Allah-u Teala'nın dinini nakletmek, gazetede yazıp aynı şekilde dolaştırmak, bunların hepsi emir maruftur, nasihattır insanlara. Ha, kabul eder etmez, o ayrı bir mesele. Ha, nasihatın başka aynı şekilde bir şeyi, mesela nasihat ehli olabilmek için din büyükleri bunu çok güzel yapıyorlar. Emir maruf yani orada haram helal diyor, diyor ama e, karşıdakinin yapısını iyi biliyor. Onun alacağı ve e, kabulleneceği şekilde anlatıyor. Ha, buna rağmen anlatır anlatır yine kabullenmez, o da kendi bileceği bir iştir.
Peki efendim, çok teşekkür